Merhabalar, EVİLLA Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün Atakum KÜÇÜKKOLPINAR'da satılık üç artı bir full deniz manzaralı dairemizin çekimini yapmak için geldik. Daireye girdiğimizde burada salonu görüyorsunuz. Geniş bir salonu var. Salondan balkona geçiş var. Bu balkon aynı zamanda mutfakla ortak kullanılan bir balkon. Balkonu görüyorsunuz, gayet geniş. Rahat masa atıp oturabileceğiniz, yemek yiyebileceğiniz bir alan. Burada manzarasını görüyorsunuz. Buradan aynı zamanda mutfağa geçiş var. Mutfağı görüyorsunuz. Mutfak dolapları kaliteli. Birinci sınıf malzeme. Granitler altmışa yüz yirmi. Buzdolabı alanı normal dolap alanından bir tık daha fazla. Devam ettiğimizde burada Alaturka tuvaleti görüyorsunuz. <clears throat> Burası vestiyer. Vestiyer için dolapta koydular. Banyoyu görüyorsunuz. Banyo da gayet geniş. Gördüğünüz gibi. Burada çocuk odası var. Hemen burada yine bir ebeveyn banyolu yatak odasını görüyorsunuz. Ebeveyn banyosu burada. Odanın genişliği güzel. Hemen burada da bir balkonlu daha çocuk odası var. Bu balkonda çamaşır asmanız için kullanabileceğiniz ekstra ikinci balkon. Bu balkonda da normalde oturulabilir. Yine çok küçük değil ve manzarayı görüyorsunuz. Daire ile alakalı daha detaylı bilgi için EVİLLA Gayrimenkul arayabilirsiniz. İyi günler dilerim.